Neye borçluyuz bunu? Özel bakım kürleriniz var mı Nefise Hanım?
Ee, herkesin olduğu kadar.
Çünkü doğal çözümler bu sene çok revaçta. İşte salatalıklar, havuçlar, kahveler.
Evet.
Yapar mısınız böyle şeyler?
Ee, çok öyle dikkat ederim. Yani e, işte makyajımla uyumamaya dikkat ederim. Ee, kötü alışkanlıklarım yok. Düzenli bir hayatım var. E, yüz yogası yapıyorum.
<laughs>
Spor yapıyorum. Ya aslında bir bütün bir yaşam tarzı olarak e, biraz dikkat etmek gerekiyor.
Daha ne olsun? Efendim, sosyal medyayla aranız nasıl?
Kullanıyorum sosyal medya. Çok çok aktif değilim ama e, haber açısından da bir öncelik oluşturuyor sosyal medya. E, ben de kullanıyorum.
Sosyal medyanın özellikle hani önceliklerimiz arasında birinci sıraya yükselmesini, hatta bazı platformların böyle adliye haline gelmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu sosyal çürümeye sebebiyet veriyor mu sizce bu?
İşte onu nasıl kullandığımızla alakalı. Ee, bir yandan da tabii bu deformasyona çok açık bir
Evet.
durum. O yüzden onu nasıl kullandığınızla da alakalı.
Yapay zeka ile aranız nasıl? Alışabildiniz mi yapay zekaya?
<laughs> Çok alışamadım. Ee, çocuğum daha alışkın. Ee, ondan öğreniyorum. Ben Maya'dan çok şey öğreniyorum. Ee, ama çok güzel.
Efendim
Çok iyi geldiği nokta.